Asgari ücret burada iki yüz yirmi dolar arkadaşlar. Memleketin en karışık olduğu nokta vallahi. Bisikletler bir yandan geliyor, motorlar bir yandan geliyor. Afrika'da online'ız arkadaşlar. Kardeşim ya hemen sorduk, sağ olsun yardımcı oldu. Normalde para isterler ha. How much is this kilo?
وتكلمت اللغة العربية.
Bunlar sim kartçılar. Sim kart falan satıyorlar burada. Selamünaleyküm. Kardeşim orada cesedi ayırmış ikiye. Pazarın arka sokaklarına geldik.
If I'm right, guess my aim was off, the target's out of sight.
Dünyanın en ilginç ülkelerinden bir tanesi olan Tanzanya'nın Zanzibar Adası'na herkese selamlar. İkinci bölümde sizlerleyim arkadaşlar. Bugün bu videoda biraz Tanzanya'nın ekonomisinden bahsedeceğiz. Alım gücünden bahsedeceğiz. Tanzanya'nın yerel pazarlarını ziyaret edeceğiz arkadaşlar. Çok keyifli video olacak diye düşünüyorum. Halkın içine karışacağız. Video geçmeden önce yorum yapıp beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Ufak bir emoji olur, nokta olur, virgül olur. Sizler için dünyanın bir ucundan içerik üretmeye çalışıyoruz. Bize bir yorum lütfen çok görmeyin. İyi seyirler diliyorum. Stone Town bölgesinde bulunan Darajani Pazarı diye bir yer var arkadaşlar. Oraya doğru gidiyoruz. Bir önceki videoda hatırlarsanız, bir önceki videoyu izleyenler, videonun sonunu orada bitirmiştik Bağırışlar Çarşısı'nda. Bugün o pazarı gezeceğiz hep birlikte. Keyifli bir bölüm olacak diye düşünüyorum. Tanzanya'nın ekonomisine gelecek olursak asgari ücret burada iki yüz yirmi dolar arkadaşlar. otuz günlük çalışma karşılığı insanlar iki yüz yirmi dolar alıyorlar. Tabii mesleğine göre, ne bileyim pozisyonuna göre değişebilir. üç yüz dolar, beş yüz dolar, bin dolar alanlar da vardır. Bütün dünya ülkelerinde olduğu gibi siz yazmadan ben cevaplayayım dedim. Bakalım iki yüz yirmi dolara insanlar, yani bir asgari ücretle çalışan kişi geçinebiliyor mu? Bir etin kilosunu ne kadar alıyor, domatesin kilosunu ne kadar alıyor? Bu videoda biraz onlara değineceğiz. Yavaş yavaş pazara doğru gelmeye başladık. Burası böyle kıyafet, işte ne bileyim kişisel eşyalar, çantadır, takıdır, kolyedir, ayakkabıdır gibi şeylerin satıldığı yerler. Benim de aslında birkaç tişörte ihtiyacım var ama bakalım. Güzel bir yerde bulursak alacağım. Ucuz çünkü fiyatlar dört dolar, beş dolar. Gayet uygun yani. Evet, burası tamamen Müslüman mahallesi. Gördüğünüz gibi. Şurada portakalcı Atıf var. Portakal temizlemiş, satıyor. O portakalla ilgili acı bir deneyim var. Benim Meksika'da zehirlenmiştim. Sokakta böyle portakal suyu sıkan bir arkadaştan. Korkuyorum artık. Yavaş yavaş pazara geldik arkadaşlar. Darajani pazardayız. Bakın burada hurmacı bir dayım var. Hurma satıyor. Vay vay vay. Şunları hurma ezmesi. Çok güzel yapmış ha. Bunlar jackfruit. Ama bu Asya meyvelerini çok sevmedim ben. Buradakiler çok güzel değil arkadaşlar. Yani tropikal meyveler daha doğrusu. Selamünaleyküm. Ve rahmetullah ve berekat. Vay vay vay. Burası meşhur hurmacı. Bakreş helvacı. Hurma satıyor. Kaç aymış abi? Küçük paketler altı yüzmüş. O da otuz sent falan yapıyor. Burada hacı abilerin yediği takkeler var. Selamünaleyküm. How much is this? How much? Okay, thank you. Tabi turist olarak gördüğü için hemen yirmi beş bin şilin diyor. Çakacak on iki buçuk dolara. Bu bünye verir mi be? on tanesi bir dolar. Hurmalar çok güzel gözüküyor ya. Vallahi. Maşallah maşallah. Vay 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 vay. Nereye geldik abi? Nereye geldik? Darajani Pazar burası. Memleketin en karışık olduğu nokta vallahi.
Bisikletler bir yandan geliyor, motorlar bir yandan geliyor. Afrika'da online'ız arkadaşlar. Çok güzel bir ortam var vallahi ya. Şöyle biraz sessiz kaldım, etrafı görmenizi istedim. Yavaş yavaş ülkeye alışıyoruz biz de. Burada mototaksiler var. Yayalara yol veriyorlar mı? Veriyorlar. İyi, fena değil. Saygılılar, sevdim. Hi, how are you bro? What's up? Terlikçiler var. Bunlar bizim Ali abinin rakipleri. Zeytinburnu'ndan. Hi. Vay. Excuse me, where is the fish pazar, fish market?
Fish market is
Yeah. Is left?
there.
Is here. Thank you. Thank you so much. Hakuna Matata.
Uh, fish, uh, fish market and meat.
Ah, okay. Thank you. Hakuna Matata. Okay.
Hello, Mister Ayubu.
Hello. Kardeşim ya hemen sorduk, sağ olsun yardımcı oldu. Normalde para isterler ha. Dayıcım ne yapıyorsun, yere tükürüyorsun. Ayıp ya yaptın. Vay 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 vay. Memleket yanıyor ha. Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Abi biraz dikkat etmemiz lazım burada kameraya mameraya abi. Ne olur ne olmaz. Sağa sola bakıyorum sürekli. Beni takip eden var mı diye bakıyorum. Soyulmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Evet, olmaktan korktuğum yerdeyim. Pazardayım. Selamun aleyküm ve rahmetullah berekat. Hacı, how are you? Fine. Thank you. Jambo. Fine you? Yeah, thank you. Hakuna Matata. From Turkey. Yeah. Aleykümselam. Rahmetullah bereket. Fine. Hah, pazara geldik arkadaşlar. Vay vay vay. Pazara gel. Oo. Selamünaleyküm. How much is this one kilo? twelve thousand. Okay, thank you. on bir binmiş abi kilosu. O da yaklaşık beş dolar falan yapıyor. Kuzu eti falan satıyorlar burada. Selamünaleyküm.
Alaikum salam.
Rahmetullah berekat. How much is this kilo?
Twelve one one kilo.
How much?
Twelve?
twelve.
Yeah.
This beef?
Yeah, cow.
Do you have this mutton? Ah, only beef. Okay. Maşallah. Thank you so much. <laughs> Thank you. Jambo. Hakuna Matata.
Hamis. Your name?
İbrahim.
Rahim.
You?
Yeah, Hamis.
Hamis. Nice to meet you. Thank you. Şükran. Dayımı gördünüz mü ya? Ne kadar samimi. Oo. Selam aleyküm ve rahmetullah berekat.
وعليكم السلام، كيف الحال؟
Keyif yani. <laughs> I don't speak Arabic.
تكلمت اللغة العربية؟ <laughs> لا لا بقرا عربي.
<laughs> Yeah.
تفضل. هاي بقرة
Bakara. How much is this?
ها هي
Kema?
ألف ألف وخمسة
Alpha. Okay. Şükran. Thank you.
حق.
Thank you so much.
تفضل الجلوس.
Yeah.
آه في زنزبار Islamic
Yeah, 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 yeah.
Islamic الفراح.
Definitely. Yeah, definitely. Şükran. Thank you. Have a nice day Hacı.
هاي هنا هنا.
Hakuna Matata. <laughs> Pazar çok iyi ya. Pazarın diğer kısmına doğru geçiyoruz şimdi abi. Trafiğin ortasındayız. Buradan karşıya geçmek de mesela. Yaya geçidi dışında yol vermiyorlar. Tabii biz de kuralları çiğnemeyi seviyoruz abi. Alıştık Türkiye'den. Bunlar sim kartçılar. Sim kart falan satıyorlar burada. Pazarlık usulü. Kimisi elli bin çeker, kimisi yetmiş bin. Çok dikkat etmeniz lazım. Hakuna Matata. Thank you. Baharatçılar çarşısı burası arkadaşlar. Yüzlerce çeşit baharat var Tanzanya'da. Kajücü. Oo kardeşim burada baharat falan satıyor. Ay selamünaleyküm. Oo safrani. How much is saffron? five thousand shilling. Is made in Tanzania, yeah? Uh, all is Tanzania made in.
Yes, all from
Oh.
Uh, this is a saffron pure.
Safran biliyor. This how much?
ten thousand.
ten thousand. Şu beş, eh, how much gram? How many gram?
Gram, gram like
one gram.
one or two.
bir nokta iki grammış abi. beş dolar. Bedava vallahi. Thank you so much. Hadi. Thank you. Of of of. Bir koku var var ya. Anlatamam size. Burada olmanızı isterdim. Direkt bayılırdınız vallahi. Kendimi zor tutuyorum şu an pazarda. Öf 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 öf. Her yer baharatçı. bir dolar iki dolar. bir dolar iki dolar. Şurada sirkeci var. Pazarlama işini iyi biliyorlar. Harbi hepsi esnaf yani. Tuttu mu bırakmıyor abi. İlla satacak.
Hello.
Hello my friend. How are you?
Phil, are you good?
Uh, do you have this masala tea?
Yeah, I have.
This Indian masala, yeah? How much?
This one, uh, shilling or dollars?
Shilling.
Shilling this one for ten thousand.
ten thousand.
Yeah.
Oh, very expensive, baba.
Yeah, no, very expensive, my friend.
Yeah, yeah,
This is a good price for you, my friend.
yeah. <laughs> This three thousand.
You support me for this money. Sorry?
Three thousand.
Three.
Yeah.
Ah, you kill me, my friend. Three
<laughs> Thank you. Have a nice day.
Okay.
Goodbye. O on diyor da beni tanımıyor. Adamı öldürürüm ben. üç bin dedim. Tansiyonu düştü garibimin. Bu kadar sıcak olacağını hayal etmemiştim buranın, Zanzibar'ın arkadaşlar. Sebzeciler, meyveciler. Yerel pazardayız. Şimdi olayın can alıcı noktasına geldik. Balık pazarı. Evet, gördüğünüz yer balık pazarı. Ahtapotlar falan var burada. Vay. How much is this kilogram?
Ten thousand for one.
ten thousand one, one kilo. Oh, nice. Thank you. Bye.
Thank you so much. beş dolarmış abi kilosu ahtapotun arkadaşlar. Taze taze. Param olsa da ben alsam. Şimdi asıl pisliğin olduğu yere doğru giriyoruz. Evet. Olay yeri burası. Asıl balıklar falan burada. Görüyorsunuz. Sinekler, böcekler falan havada uçuşuyor. Selamünaleyküm. How much is this kilogram? How much?
Kilo, kilo twenty.
Yeah. twenty thousand. Oh. This name? What is the name? Tuna fish. Ah, okay. Thank you.
Kilo ngapi?
No, no, thank you so much. Fiyat soruyorum sadece abi. Vay, şurada midyeler var. Selamünaleyküm.
Assalamu alaikum.
Yeah, I'm from Turkey.
Ah, okay.
Yeah.
Welcome.
<laughs> Thank you.
Is your first time in Zanzibar?
Yeah, first time.
Welcome.
Yeah, yeah, yeah. Thank you.
Welcome.
Oo, burada da taze balıklar var. Şunlar kurutmalık balıklar. Umman'da da göstermiştik. Şurada istavrit var, lüfer var. Çok pis kokuyor ya. Vallahi acayip leş kokuyor. Kamboçya'daki gezdiğim balık pazarının aynısı abi. O kokunun aynısını hissettim bu an yani. Şu an kendimi Kamboçya'da gibi hissediyorum. Siem Reap miydi? Yok. Siem Reap'ti. Evet evet Siem Reap, yanlış hatırlamıyorsam. Ton balığı. Hello, how much is this?
Tuna.
Yeah, how much?
twenty thousand.
twenty thousand. Okay, thank you. yirmi bin. Hep tuna balığı var, ton balığı arkadaşlar. Bakın burada da büyük parçalamışlar. Sabahın erken saatlerinde tutup getirip satıyorlar burada. Bak bu dayımın tezgahı biraz temiz. Malları güzel. Hello. Şurası bak balık parçalama yeri. Kardeşim orada cesedi ayırmış ikiye. Getirecek birazdan satacaklar burada. Cellat orada. Bak bu da burada temizliyor malları. Pullarını mullarını. Oo. Pırıl pırıl. Çok güzel. Kalamar da var ha. İlginç vallahi. Hello, how are you? Thank you. Şimdi buralar telefoncuların olduğu yerler. Bir önceki bölümde buradan geçmiştik. Yine teğet geçiyoruz burayı. Habibi, habibi, habibi. Bakın şurada ne var? Görüyor musunuz? İzmir Baby Diasporus diyor. Yanında da hemen İzmir Eczanesi var. Buranın sahibi bir Tanzanyalıymış ama İzmir'de okumuş galiba üniversiteyi. Eşi de İzmirliymiş. Öyle bir duyum aldım. Hatta içeride Dimes'in dolabı var. Selam olsun buradan. Burada neler var abi?
Pazar. Mercado. Meyve sebze bölümüne doğru gidelim. Vallahi tansiyonum düştü abi. Soğuk bir içecek alalım da bir yerden bir rahatlayalım arkadaşlar. Şöyle güzel bir soda limon, Churchill iyi gider, tuzlu muzlu. Azıcık da karabiber üzerine. Tam bu sıcak havalarda antibiyotik yemin ederim. Trafik elli altı. Geldik. Pazar yerinde online'ız. Bizim Kajocu Ahmet. Gambo. Ve şu an tekrardan videoyu bitirdiğimiz noktaya giriş yapıyoruz. Hatırlarsanız bir önceki videoyu burada bitirmiştik. Şimdi fiyatlar yazmıyor. Teker teker soracağız. Size feda olsun yani, teker teker soracağız abi. Zor oluyor sormak ama yapacak bir şey yok. Bu bizim işimiz. Amacımız sizlere oturduğunuz yerde dünyayı gezdirmek arkadaşlar. Vay. Mangolara gel. Hello. How much is this mango?
Two thousand.
two thousand kilogram. Ha, one. Okay. Tanesi iki bin şilinmiş abi. bir dolar. Thank you. Bakın şurada. Yine mangolar falan var. Avokado var. Şunlar mango ama bu mangoları çok sevmedim ben abi. Tayland'daki mangoyu ömrü hayatım boyunca hiçbir yerde yemedim. Avokadolar var burada. İri iri büyük. Güzel oluyor sabah kahvaltıda. Ananaslara gel abi.
For safari traveling?
How much is this Hacı? Selamünaleyküm.
Yeah, alaikum salam. Here two thousand shilling.
two thousand is one.
One for one piece, yeah.
This
Also here one two thousand.
also is two. Avocado?
Yeah, three five, here three thousand.
Okay. Thank you so much.
Yeah, also smaller one thousand.
Thank you. Thank you so much. üç bin, üç bin beş yüzmüş. Selamünaleyküm ve rahmetullah berekat. How much is this pineapple?
Four thousand.
four thousand. Okay, thank you.
Welcome again.
Çok ilginç pazar ya. Kırmızı muz var mesela bakın. Hello, how much is this? five thousand is all, yeah. Şunun hepsi beş binmiş abi. Kırmızı muz. Bu sütlaç gibi tadı var arkadaşlar. Birçok videoda söylüyorum. Kremamsı böyle yumuşacık. Eğer Türkiye'de varsa alıp deneyin mutlaka. Makro'da falan vardır diye düşünüyorum. İnanılmaz. Ama ne kadar lezzetli olur Türkiye'deki bilmiyorum. Karpuzlara gel. Karpuzlara gel. Çekirdeksiz bunlar. Diyarbakır. Dayım pazarlık yapıyor burada. Anlaşmaya çalışıyorlar. İşi zor. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekat. Keyfal.
Alhamdulillah.
Elhamdülillah. What is this? Cinnamon.
Cinnamon.
Wow. Dayım tarçın verdi.
Çok iyi, very nice.
Yeah.
This black pepper.
Black pepper.
All is Tanzania, yeah?
All Zanzibar.
Zanzibar.
Yeah, this is green, green one.
Wow. Wow, this black pepper in fresh.
Yeah, green, yeah, very fresh.
Wow, how much is this?
This one is is ten.
Wow.
Yeah. And also we have this small like this for two.
Okay. Hmm, okay.
Shillings, not dollar. We're talking about
Thanks so much Hacı. Şükran. Thank you. Tarçın çok iyiymiş ha. Vallahi ağzımın tadını yerine getirdi yemin ederim. Burası ne abi? Burada lahanacılar falan var, ıspanakçılar var. Salata, göbek, marul, domates, biber, patlıcan. Bir ananas parçalarız ya akşama. Şöyle bir tane kırmızısından. Bakın mesela bu sulu. Selamünaleyküm. How much is this? How much? iki bin. Bak iki bin abi. seksen cent. Bedavadan biraz pahalı. Türkiye'de ne kadar ananas? yüz lira falan oldu mu arkadaşlar? Fiyatları pek bilmiyorum ama. Oo, bu neymiş baba? Salyangoz. Bakar mısın nasıl parlatmışlar ha? İnanılmaz güzel olmuş. Renkli renkli biberler var. Ortam çok iyi. Vallahi ortam çok iyi. Ola beğen. Oo, patlıcana gel. Oo, efsane patlıcanlar var hacı. Hello, how much is this?
Uh, two thousand one kilogram.
two thousand. This one piece? Kilogram.
Uh,
Ah, kama inafika kilo
This kilogram? Kilogram one, two thousand.
I'm not sure. Mizani, Mizani, big one, big one, or small?
Yeah, this big.
Hey, from Zanzibar.
Is Zanzibar really? <laughs> Tat bakayım abi. Bir tane patlıcan alalım da akşam bir közde yapalım.
Kilo ngapi?
one dollar.
One dollar. Okay, thank you. Ha, excuse me. This paper.
Nash.
Ah, you're welcome.
Thank you.
Kızın kağıdı düştü. Verelim abi. Biliyorsunuz ben böyle şeylere dikkat ederim arkadaşlar. Bu pazar da böyle bitirdik. Yani ortalama bir dolar, iki dolar sebze meyve fiyatları arkadaşlar. Çok pahalı değil abi. Pazarın arka sokaklarına geldik şimdi de. Burası yine Müslüman mahallesi arkadaşlar. Camilerin, mescitlerin olduğu bir bölge. Müslüman bir topluluk yaşıyor burada. Tanzanya'nın Müslümanları. Ayakkabı falan satıyorlar abi. Güvenli ya bu bölgeler, çok e, sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum burada. Zaten Stone Town'un dışında diğer yerler tamamen turistik. Deniz ve kum ticareti üzerine kurulmuş yerler. Ara sokaklarda kaybolalım biraz. Tanzanya'nın tarihi dokusu yani buralarda hissediliyor arkadaşlar. Eski evleri, böyle mimarisi falan. İnanılmaz güzel bir ortam var ya. Çok samimi insanlar, çok güler yüzlüler. Sevdim seni Tanzanya. Bakın kokonat ağaçları falan var burada. Vay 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 vay. Şu ne abi? Son aracı. Ha, altın gümüş falan. Burada altın gümüş de çıkıyor bildiğim kadarıyla. Dayım ne yapıyor? Şeker kamışı suyu. Vay. Sisteme bak. Zehirlenme garantili şeker kamışı. Bunu iç, on gün yataktasın.
Tarihe yolculuktayız sanki ya. Yani zamanın bayağı gerisinde kalmış gibi sanki böyle sokaklar, insanların doğallığı. O bizdeki eski samimiyet var ya, kaybolan eski samimiyet. Buralarda halen devam ediyor arkadaşlar. Jambo. Dayımı gördün mü? Ya kim ne görürse görsün hemen direkt selam veriyor bana. Kadın, kız, erkek fark etmiyor abi. Seviyorlar yani turistlere karşı da. Çok saygılılar. Selamünaleyküm. Jambo. Dayıcım sen geçebilecek misin oradan ya? Geçmez o araba oradan. O araba oradan geçmez dayı. Geri geri gitmen lazım. Jambo. Bakın kameralar falan var. Herhangi bir hırsızlık olayına karşı falan. Dikkatliler yani. Koruyorlar gelen turisti. Burası mescit galiba. Selamünaleyküm. Gördün mü? Evet, burası mescit. Aynen. Burası da okul. Çocuklar gelip burada işte Kur'an-ı Kerim öğreniyorlar arkadaşlar. Esselamu Aleyküm tüm Ahmet diyor. Jengo la dili yokuyor şey yazıyor. E, Swahili dilinde yazıyor. Anlamıyorum o yüzden. Memon Akademi Zanzibar. Binanın güzelliğine bakın. Taştan yapmışlar. Eski. Bayağı eski. Patatesçiler var burada. Okul arası. Bizdeki şey dönerciler gibi düşünün. Burada da her yerde böyle patatesçiler var. Gelip burada patates alıyorsun. Sosisli, et şişler var. Ekmek arası böyle hamburger. Şurada krep hamurundan bazlama tarzı şeyler var. Çok güzel ama patatesler hamur gibi ya. Selamünaleyküm. How much is this potato?
Chips.
Uh, how much?
Chips.
Yeah.
One thousand.
One thousand.
One thousand two five.
Okay, thank you. Nice day. bin beş yüzmüş abi tanesi. Burada da yine sosis, patates falan satıyor. Patatesler çok çiğ ya. Biraz pişirin bu abi ya. Ayıptır ya. Dükkanın içi böyle. Minicik. Oo, dayıma bak, takım elbiseyle. Hızlı ve öfkeli yemin ederim. Bizim mekana geldik. Lukman. Ha.
<laughs> Yeah, welcome. Hello. Lukman'ın yeri. Gelmiştik bir önceki bölümde hatırlarsanız. Yine full çakıyor içeri vallahi ya. Hep sıra var burada arkadaşlar. Seven Spice. Savili. Ha, dörtlü menü falan varmışlar. Tanzanya yemekleri çok güzel ya. Sokak yemekleriyle ilgili çok bölüm çekeceğiz burada. En az üç dört bölüm gelir. Bir gece pazarı kuruyorlar Zanzibar sahilde, Stone Town'da. Anlatamam size. Ortalık yıkılıyor kıyamet gibi. Yani nereden baksanız elli altmış tane tezgah açılıyor. Hepsinde kuyruk izdiham. Ne alırsan bir dolar iki dolar. Burası da Sünni medresesiymiş. Sünni Medrese School yazıyor. Böyle bir bina. Şu ayrıntıyı da göstermek istiyorum. Burada deprem riski alan binalar arkadaşlar. Ee, öyle bir yıkma, kentsel dönüşüm olayı yok. Gelip böyle iki tane sağlam şey koyuyorlar abi. Direk gibi. Bununla ayakta tutmaya çalışıyorlar. Güzel sistem ha. Vallahi takdir ettim. on numara. Şimdi çok güzel bir yere gidiyoruz. Ufak bir mola vereceğiz. Bir masala çayı içeceğiz abi. Hintlilerin biliyorsunuz. Ama burada daha farklı yapıyorlarmış. Daha farklı baharatlarla. Onu deneyeceğiz. Daha sonra ne olur bilemiyorum. Dayım ne satıyorsun ya? Tavuk satıyorsun. Selamünaleyküm. Rahmetullah berekat. Şimdi size gösterdiğim mekanlara, gittiğim yerler arkadaşlar özellikle kaydetmenizi istiyorum. Bunların hepsi buranın en iyi mekanları. Şimdi Stone Town Cafe'ye geldik. Şurası mıydı giriş ya? Ha yok, burası bizim Stone Town Cafe.
Hello.
Selamünaleyküm.
Salam, how are you?
Fine you. Thank you. Şuraya oturalım ya. Menümüz böyle. Şimdi şurada pizzalar var abi. on altı bin. Yani yaklaşık yedi dolar falan yapıyor pizza fiyatları. Bizim karnımız çok aç değil şu an. Önce bir tatlı gibi bir şey yiyeceğiz burada. Buranın şu sticky date'i meşhur. Bir de masala çayı deneyeceğiz abi. Belki bir günde kahvaltıya geliriz. Kahvaltı menüsünü de göstereyim. Böyle fiyatlar bir dolardan başlıyor. üç dört dolara kadar çıkıyor. Mesela meyve salata, müsli yoğurt var. dört dolar. Tost var. E, şeyli, salamlı. Onun fiyatı ise bir buçuk dolar. Ucuz ya. Şimdi sticky date dediğimiz olay tamamen şu pasta gördüğünüz yumuşacık böyle. Üzerinde süt reçeli var sanırsam. Şurada da masala çayımız abi. Klasik Hint çayı, sütlü baharatlı. Bir deneyelim bakalım nasılmış tatları. Pasta güzel ama değil mi? Bakın abartmayacağım. Sanırım bugüne kadar hayatımda yediğim en iyi kek olabilir. Sıcak servis. Tahminim kek soğuk ama sosu dökmüşler, ısınmış böyle. İnanılmaz tadı var. Masala çayı. İlk defa içiyorum bu arada. Harbiden anlatıldığı kadar varmış ha. Şu masala çayı da. Çok beğendim. Hindistan'a gidersek büyük ihtimal bunun bağımlısı olacağız gibi gözüküyor. Burayı not edin. Stone Town Cafe.
Evet arkadaşlar, şehir merkezindeyiz. Tekrardan Stone Town'a geri döndük. Burası gördüğünüz eski Tanzanya Kalesi. bin yedi yüzlü yıllarda inşa edilmiş. Biraz burayı gezdireceğim sizlere. Şu an böyle bir çarşı, pazar yeri olarak kullanılıyor burası. Çok eski tarihi bir yer. Bakar mısınız? bin yedi yüzlü yıllarda yapılmış. üç yüz senenin üzerinde neredeyse. Kaç tane savaş görmüştür kim bilir burası. Ne acılar yatıyordur. Bildiğimiz gibi bir dönemler köle pazarı, köle ticareti muhabbeti vardı Afrika'da. Onun merkezi de buralar arkadaşlar. Burada hediyelik eşyacılar var. Bir ses geliyor bir yerden. Ablam nerede ya? Aa, yatıyor orada. Welcome. Welcome boss. <laughs> How are you? Oh shit. <laughs>
Welcome looking. Come look inside.
Oh.
We have different things in here. We have masks. We have a lot of
It's handmade, yeah? Is uh, what is this?
mask, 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 Coco, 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 Coco.
Is uh, wood, yeah? Is natural cocoa. Really?
Yeah.
Oh, how much?
Talk with my boss.
No, no, it's uh, only price.
Only, only ask you.
To see it well, to see the structure and everything.
Yeah, just price.
In detail.
How much is this?
Come inside. Dollar?
No, no, shilling.
Yeah.
Oh, so expensive.
It is my price. It's not me.
Yeah.
It's make my father.
Hmm.
Look, it's not heavy.
Bayağı pahalıymış.
It's not heavy. Yeah.
Wow.
Yeah.
<laughs> So here's African t-shirt.
I love it.
How much?
Yeah, thank you. You have more color here. So many color here. All size are here.
Kardeşim pahalı satıyorsun ya. Thank you.
So what is your offer?
Thank you. Maybe tomorrow. I stay in one month is here.
Let me tell you.
Yeah, thank you. Thank you so much. Hello. Thank you. Çok yüksek fiyat çekiyorlar. Tabi pazarlık payı var. İstersen fiyat düşürebilirsin aslında da. İhtiyacım yok ki, ben maske ne yapacağım abi? Partilere mi katılacağım onu takıp? Hello. Thank you. Thank you, thank you. Rahatını bozma Allah'ım, yat sen. Size bir şey diyeyim mi? Bu sıcağı ben hiçbir ülkede görmedim. Ne Asya'da ne Güney Amerika'da. Yanıyor ya. Ha bir de Dubai'de böyleydi. Dubai daha beterdi gerçi. Bu arada az önce gittiğimiz o Livingstone Cafe var ya arkadaşlar. Tadı damağımda kaldı. Abartısız söyleyebilirim. Oraya mutlaka gidin ya. Giderseniz bana da resim atın Instagram'dan. Buralarda olmayız. Büyük ihtimal hasret gideririz. Geldik şimdi tiyatro bölgesi burası da. Kalenin diğer tarafı. Gösterilerin, şovların, belki de ne bileyim gladyatör savaşlarının yapıldığı alan. Geçmişte. Kalenin toplanma alanı. Bakın hala sağlam bir şekilde gelmiş günümüze kadar. Oturaklar falan var burada. Eski bir kale burası ya. Burada yine sanat galerileri falan var. Hediyelik eşyacılar. Şuraya doğru çıkalım mı?
Dayım ne yapıyor ya? Akşamları burada festival yapıyorlarmış bu arada arkadaşlar. Gösteri yapıyorlarmış. Sanırım pazar günü olması lazım sadece ama gelirseniz, denk gelirseniz izleyin benim için de. Kalenin yapıları falan çok güzel. Taşlar, maçlar, duvarlar. Sağlam yapmışlar yani geçmişte. Artık Afrikalılar mı yapmış burayı? Sömürgeciler mi? Orası meçhul. Oo, sandalyenin güzelliğine gel. Raptiye ile bir şeyler yapmışlar. Demir galiba. Ha, tahtaymış. Vay be. Burada da hediyelik eşyacılar falan var. Hello. Jambo. Thank you. Aa, halıcı. Kilim dokumacı. Jambo. Oh, handmade. Wow. Very nice. Kardeşim de bakın sıcak sıcak hemen taze taze tablo yapıyor, resim çiziyor. Hi Jambo.
Mambo, how are you?
Fine you?
Welcome.
Oh, you are professional.
Yeah.
<laughs> Professional artist.
Yes.
Very nice. So beautiful.
Welcome inside. You have more different, different.
Yeah.
Free looking.
Thank you. Have a nice day.
Thank you too.
Bakar mısınız? Adam harbiden sanatçı ha. Hakuna Matata. O zaman bu videomuzu da burada kapatalım arkadaşlar. Buraya kadar izleyip değer verip vakit ayırdığınız için hepinize ne kadar teşekkür etsem az. Bir kelime daha olsa yorum yapıp beğeni paylaşmayı unutmayalım. Yorumlarınız çok değerli. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tanzanya'nın Zanzibar adasından herkese selamlar, saygılar, sevgiler.